Ses kontrol ses. Geliyor mu sesim? Bugün Ferrari Purosangue ile beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi, karbon detayları, say say bitiremediğimiz birçok özelliğiyle beraberiz. Bu arada Ferrari'nin Jeep'i ile beraberiz. Dört kapı nasıl oluyormuş, performansı nasıl oluyormuş bakacağız. on iki silindir var bu arada. Çok önemli bir şey, çok önemli bir detay. Yolda da detayları size paylaşacağım.
Evet abi, şu anda dört kapılı bir ara, S U V araçtayız ve adı da Ferrari. Ne diyorsun?
Şimdi Harun, beni burada birazcık şaşırtan şu oldu. Ferrari asla S U V bir araç yapmaz, yapmam dedi. Ama rakipleri çok fazla S U V araç yapınca bence Ferrari birazcık e, mecbur kaldı diyebiliriz. Aston Martin, Urus, e, R S Q sekiz, Maserati, spor arabalar, spor araba üretici firmaları artık S U V araçlara da girdi. Ve bunların da aslında bu bindiğimiz araba da S U V mu spor mu onun içinde e, bir şey diyemiyorum. Çünkü o kadar hızlı bir araba ki yani on iki silindir var. altı buçuk litre ve yedi yüz yirmi beş beygir bir araba olunca şimdi bu arabayı diyorsun ki otomatikman bu araba S U V mu spor mu? Yani bana kalırsa ikisinin arasında sıkıştırılmış bir şey. Ama on iki silindirin vermiş olduğu güç, tork ve yedi yüz küsür beygir bu arabada inanılmaz bir şey.
Evet, yani zaten son hız üç yüz on iki üç yüz yirmilere yakın. Ee, buna en yakın zaten Urus gösteriliyor. Sence Urus'la bunun arasında bir sürüş e, farkı, hissiyatı, güç farkı ya da iç donanımdan e, bir kıyaslarsak sence hangisi?
Şimdi şöyle bir şey, Urus dediğimiz otomobil, ben Lambocu olduğum için bunu çok fazla dile getirmek istemiyorum. Ama şöyle bir şey var, Urus gerçekten e, çok güzel bir araba, şekliyle, şemaliyle, ama Ferrari beni şaşırttı. Neyine hayran oldum diyebilirim, on iki silindirine hayran oldum. Arabanın iç dizaynı beni benden aldı gerçekten. Bak senin önünde bile şu an güzel bir ekran var. Menfezler çok inanılmaz güzel. İşte klima paneli hop yukarıya doğru çıkıyor falan. Buradan bütün ayarlarını yapabiliyorsun. Arabanın dizaynı, konsepti içine bindiğinde S F doksan ya da ne bileyim bir pistaya binmişsin hissiyatı veriyor. Direksiyona da bakarsak. Ama şöyle bir şey, Urus mu bu araba mı dersen ben Purosangue derim.
Bu arada ben de Purosangue derim. Yani ikisi arasında bence hem iç tasarım hem performans hem dış tasarım olarak da çok fark var.
Çok büyük farklılık var.
Yani Urus bana biraz şey gibi geliyor. Peugeot üç bin sekiz.
<laughs> Ya onun, onun geyiğini yapmıştık bu arada.
E, tasarım çizgileri benziyor. Benzemiyor değil.
İki arabayı yan yana çekip Doğan, Doğan abi yapmıştı onun geyiğini.
Öyle mi? Yani o yüzden mesela ama bu araba bence emsalsiz bir tasarım var.
O zaten tartışılmaz. Yani şimdi iki cümlede e, arabayı burada gömmeye gerek yok.
Beni çok şaşırttı. Yani, yani, yani
Evet, gerçekten beni de çok şaşırttı. Ya bu arada burada çekim yapıyoruz. Normalde ben araba çok dar olunca e, küçük bir e, kamerayla çekiyorum ama şu an bildiğin gimbal falan oturuyorum burada ve hiç çok konforluyuz.
Alcantara beni benden alıyor ya. Yani kapı döşemeleri, çizgiler, işte e, burada hava menfezlerinin olduğu yerler. Yani arabada buram buram kalite kokuyor.
Alcantara bana şey gibi geliyor ya. Ev gibi.
Ne? Ya.
Ev hissiyatı. Hakikaten ev hissiyatı. El, hani böyle evde güzel bir halım vardır ya, basmaya böyle şey.
<laughs> Evet, evet, evet.
Gerçekten böyle ev hissiyatı veriyor yani.
Alcantara evet. Yani e, Alcantara'nın ve karbonun birleşimi efsane oluyor abi. Yani bunlar sanki motor sporlarında özleşmiş. Aynı ruhu normal cadde arabalarında da kullandığın zaman sanki yarış arabasının içindeymişsin hissiyatı veriyor. Tabii ki hız limitleri var. Şu an geçemiyoruz arkadaşlar ama hani gaza bir otursam nokta atış gider yani bu araba. Ne sağa gider ne sola gider yani.
Evet, gerçekten ilginç araba.
Bu arada bu arabanın probleminden bahsedelim. Genelde burası sıcak olduğundan dolayı şöyle bir durum var. Lastik tabanları çok çabuk bozuluyor arkadaşlar. Bu arabanın şikayeti de bize araba sağa çekiyor diye geldi. Onu test edeceğiz. Birazdan evet, araba sağa doğru gidiyor. Bak şimdi abi. Şurayı geçiyorum. Yolu ortaladım. Düz yoldayız. Direksiyonu bırakıyorum.
Gidiyoruz.
Farkında mısın? Arabamız sağa doğru zaten ikaz vardı.
Evet, şu anda hop gidiyoruz.
Şeridin dışına çıkın dedi. Şimdi bizim problemimiz bu.
Yani Ferrari dört kapılı yapmam dedi, yaptı. Ee, elektrikli yapmam dedi, hibritte başladı.
Evet. Yaptı.
Tam elektrikliye dönüyordu. Bu arada iki gün önce şöyle bir açıklama yaptı. Elektrikli projelerini rafa kaldırmışlar. E, müşterilerden gelen şikayetlerden ve talep azlığından dolayı elektrikli Ferrari'ler artık rafa kalkmış.
Bu müthiş bir haber. Bak ben bundan haberim yoktu. Ferrari egzoz sesiyle meşhur Harun. Yani bu arabanın motoru, egzozu artı performansıyla. Yani mesela ben F üç yüz elli beşin o senfonisini bitiyorum abi ya. Yani ee, bir tane daha yapıldı mı? Evet yapıldı. sekiz yüz on iki V on ikide öyle bir ses çıkıyor ki inanılmaz ya. Yani beni benden alıyor o egzoz sesi. Bu da Ferrari, Ferrari yapar. Sonuçta elektrikli arabadan böyle bir ses alamıyorsun abi. Elektrikli arabaya geçiş yapmış olsaydı Ferrari yani e, çok müşteri kaybederdi diye düşünüyorum. Şöyle bir e, durum söz konusu Harun, onu söylemeden ne demeyeceğim. Burada elektrikliye günün sonunda dönecek.
Ya dönecekler ama yani bence şöyle. Evet, e, ihtiyaç olarak kullanılan araçların hepsinin dönmesi zaten okey ama bu arabalar ihtiyaç e, için açıl, alınmış arabalar değil günün sonunda. Tamamen e, Keyif için alalım. E bu keyiften, keyiflerden en büyüğü de evet belki bir hızlanma, ivmelenme elektriklerde daha iyi olabilir ama bu arabada da ses zaten en büyük faktör.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ya düşünsene böyle bir araba almışsın. Şöyle bir vites düşürdüğünde şöyle patlatmasını duymadıktan sonra abi niye alıyorsun ki bu arabayı? Sesi duyuyor musun?
Bu arada kendi fikrimce söylüyorum. Ben bu tarz arabaları e, Ferrari'de mesela ben ay Allah bir dakika. <laughs> Ben de beklemiyordum.
Değil mi? Bambaşka bir şey ya. Gerçekten.
Evet yani tam onu söylüyordum zaten.
Hani
Ben e, özellikle bu tasarımlardan Ferrari Roma'yı seviyorum. Galiba bunu da bir tek ben seviyorum.
<laughs> bak Ferrari Roma çok güzel bir araba. Benim de gerçekten çok sevdiğim bir araba. Ama maalesef ki Ferrari Roma çok fazla satış beklenilen bir arabaydı. Ama çok fazla bir rağbet görmedi, satış görmedi. Fazla abartmıyorum.
Evet. O da dört kişilik bir araba. Ee, hani bu evet S U V ama e, baktığımız zaman bu ondan yani o bir buna nazaran bir Gran Turismo araba olmasına rağmen bu çok daha hızlıymış.
Kesinlikle.
Bu bir, ve bu bir S U V yani.
Yani şöyle bir şey aslında, e, dört kişilik buna çok rahat sığarsın ama hani Ferrari Roma'da evet abi bu araba dört kişilik ama yani sekiz dokuz yaşındaki çocuğunu anca oturtturabilirsin bu arabaya. Yani bunu canlı örneğini zaten denemiştik. Arkaya kimse oturamadı abi. Yani sekiz dokuz biraz da minimal olursa sığarsın abi o arabaya.
Evet. Ben bu arabaya ne dedim biraz önce?
Temu'dan mı aldınız dedim.
Niye Ferrari'ye benzemiyor mu?
Benzemiyor, Urus'a benziyor.
Çocuk bile diyor ki abi bu diyor Ferrari <laughs> diyor değil diyor.
Temu'dan mı aldınız diyor ya.
<laughs> Temu'dan mı aldınız dedi.
Ama başka türlü e, çok zor.
Bu araba peki diğer S U V'lar arasındaki dezavantajlarından en büyüğünü fiyatıymış.
Evet Harun, o biraz korkunç bir olay. E, rakam olarak çok yüksek e, diğer S U V'lardan. Ama burada da e, Ferrari diyor ki ben diyor kaliteyi koyarım ortaya diyor. Hızı koyarım diyor ortaya. Yani şimdi az önce bir vites düşürdük. Arabada e, hatta üç vites düşürdük. Dip gaz yaptık. Abi, araba bambaşka bir şekilde yürüdü ya. Yani o e, şeyi sana veriyor yani.
Evet evet ben de hazırlıksız yakalandım. Aslında hazırlıksız yakalanmadım. Gördüğüm vites ama bu kadar beklemiyordum yani.
Abi on iki silindir araba var Harun altında. Yani yedi yüz.
Yani şimdi gömmek istemiyorum ama e, Bentley de on iki silindir ama ve spor bir araba olmasına rağmen aralarında yine çok fark var.
Haklısın. Haklısın. Ya Ferrari zaten bunu iddia ediyor. Gerçekten performansıyla meşhur bu araba.
Evet.
Yani ben o performans olayına bittim.
Yok çok fark varmış. Yani diğer on iki silindirler arasında performans olarak ve bu S U V olmasına rağmen bence rakipsiz yani.
Çok ciddi. Aslında bunu bir arabayla kıyaslamak lazım. on iki silindirli bir arabayla kıyaslamak lazım. Ve bunu bir rakip çıkartmak lazım diye düşünüyorum.
Urus sekiz miydi?
Bu sekiz. İşte on iki silindir bir araba e, düşünmek lazım.
Mesela ben geçen şeyi öğrendim. Hayatı, e, Ferrari'nin ilk V altı motorlu arabası iki yüz doksan altıymış.
Hı hı. Ama orada bir şey var.
V altı twin turbo.
Ee, tamam. Twin turbo ama orada hibrit gücü de var. altı silindir okey. Twin turbo ama orada şöyle bir yol.
Hibrit motorla beraber ve sekiz silindir etkisi mi yaratıyor diyoruz.
Elektrikli yani sekizi geçiyor bile. Öyle.
Zaten bazı videolarda Revuelto ile falan böyle kafa kafaya gidiyor.
Evet evet kapışıyorlar yani. Ben o, onları da izliyorum, ara ara bakıyorum. Hani ya hangi araba hangi arabayı geçiyor.
Evet abi, bayağıdır geziyoruz. Bayağıdır geziyoruz biz. Nereye gidiyoruz?
Hazır çekime çıkmışken kızımın mezuniyeti var bugün. Okulunu bitiriyor Harun abisi. Onun mezuniyetine gidiyoruz.
Evet, bugün de galiba Türkiye'de karne günüymüş. Aslında burası da böyle eş zamanlı gidiyor.
Evet.
O yüzden bugün bir mezuniyet. Senin için duygusal ben galiba alacak gibisin.
<laughs> Yani şöyle bir şey. Allah herkese bir tane kız evladı nasip etsin. Gerçekten e, kız evladının yeri bir başka. E, baba olarak söylüyorum bunu. Yani şimdi büyüdüklerini görüyorsun.
Abi Talha'yla Tuna'yı nasıl gömdün şu an ya?
<laughs> Abi şimdi şöyle bir şey. Erkek evladı her zaman babaların gözünde değersiz demiyorum. Ama başarmaları için, bir şeyi başarmaları için, babaları gibi olması için kırbaçlamamız lazım. Erkek evladına sevgiyi fazla gösterdiğin zaman önünü alamıyorsun abi bu sefer. Aa babam diyor gülümsedi. O küçücük bir tebessümü bile fırsata çeviriyor. Biz de öyleydik, sen de öyleydin abi. Erkek evladı, benim bir abimin sözü var. Kız evladım olana kadar evde hayvan besliyormuşum diye.
<laughs>
Böyle bir olay var yani. Ama tabii ki hepsi bizim canımız, ciğerimiz, evladımız. Hiçbir zaman hiçbirisini atmam, gömmem de. Hepsinin yeri ayrı. Canımız, ciğerimiz.
Ama bugün senin için galiba bir duygusal bir an çünkü.
Okul. Evet. Kız çocuğu olunca nedense babalar böyle çok şey oluyor. Çok duygusal bir an yaşıyor yani. Evet, okulumuza geldik.
Evet, o zaman içeride görüşürüz.
İçeride görüşürüz arkadaşlar. Heyecan başladı. Hadi gidelim.
And Tuana.
Aşkım.
Hı?
Bebeğim. Ya ben de öpeyim seni kız.
Prenses gibi değil mi? Çekiyor şu an.
Ya seni yerim.
Değişik bir duygu ya. Vallahi doğdular. Kucağımızda böyle geziyorlardı. Şimdi kocaman kız oldu. Mezun oluyor. Neden korkuyorum biliyor musun? Bunlar büyümesin. Hep sabit kalsın. Niye diyorum bunu? Büyüdükçe yaşlandığımı hissediyorum Harun. Daha ne diyeyim sana? Demek ki bunlar böyle büyüyecek. Biz de artık yaşlanmaya başlayacağız.
E hadi fotoğraf çekelim o zaman.
Hadi bir fotoğraf alalım.
Çekiyorum. Evet abi, kim bekliyor?
Tuna Berat Bey'i bekliyoruz.
<laughs>
Gelsin mi? Paşamız. Bagaj hacmi çok fazla yok ya Harun. Gördüğün gibi dört yüz yetmiş sekiz litre. Şundan bir dört tane falan sığdırırız.
Aa bir dakika bak. Ah. <laughs> Kaval kemiğine vurdu. Demek ki kapıyı açarken dikkat etmek lazım. <laughs>
Ya Harun ya.
Tuna Berat aramıza katıldı.
Tuna Berat yorulmuş.
Çok kötü hem de.
Ha. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Dükkana geçiyoruz Harun. Dükkanda arabamızın sağa çektiğini gördük. Önce bir şey yapıyoruz. Rota ayarını alıyoruz. Neden sağa çekiyor? Ayarlarımıza bakıyoruz. Ondan sonra sağa çekmemiz gitti mi gitmedi mi? Bunun kontrolünü yapıyoruz. Sağlamasını yapıyoruz. Sonra müşterimize teslim ediyoruz. Bugün uzun. Arabanın problemini hallettik arkadaşlar. Sağ çekme problemimiz vardı. Sağ çekme olayını yaptık. Neler yaptık burada? Rota ayarımızı yaptık. Lastiklerle alakalı bir problemimiz vardı. Onu hallettik. Ve en önemlisi rota ayarındaki sağ taraftaki pullarda bir problem vardı. Onları yaptık ve bu araba fabrikasyon çıkışı böyleydi. Ama problemini çözdük. Şu an herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Direksiyonu da bıraktığımızda ip gibi yolda akıyoruz. E, bu arada kızımın da mezuniyeti vardı. Onun mezuniyetine gittik. Test sırasında güzel duygusal anlar da yaşandı. İnşallah onun için de güzel bir hediye olur. E, YouTube'da kalır. Büyüdüğü zaman da aa bak babam böyle böyle bir şey yapmıştı diye açar izler. Bu arada mutlaka arkadaşlar kanalı takip etmeyi unutmayalım. Yorumlarda bekliyorum sizi. İyi seyirler.